Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz civcivler şöyle arka tarafta da gözüküyor. Benim kuluçka makinesinden AYYILDIZ 84'lü kuluçka makinesinden çıkarmış olduğum ilk civcivler. Bu arkada görmüş olduğunuz daha büyük olanlar ki muhtemelen ikisi de bunun horoz. Bu hayvanlarda daha öncesinde gurk tavuğun çıkarmış olduğu 2 adet, 4 adet vardı. İkisi kayboldu köydeyken, muhtemelen bir şeyler aldı. Bunlar da diğerleri, yani o gurk tavuğun çıkarmış oldukları şunlar, daha küçük olanlar. Bunlar yaklaşık olarak 2,5 aya yaklaştılar arkadaşlar. Direkt 2,5 aylık olmadı ama 2,5 aya neredeyse geldiler. Şu görmüş olduğunuz ufaklıklar. Burada kümeste kalıyorlar halen. O küçük olanlar zaten ortada da delik var. Yan tarafa da geçiş yapabiliyorlar. Yani kümes sadece sağ tarafı değil, sol tarafı da var. Yemleri, suları vesairesi orada. Gündüzleri havalar güzel olduğu zamanlarda zaten sabahtan bunların kapılarını açıyoruz. Dışarı salıyoruz. Dışarıda bunlar takılıyorlar. 8 adetler, 8 adet kaldı. Vefatlar olmuştu zaten ara ara. Son olarak 8 adet kaldı. 8 adet işte 2,5 aylık karma civciv var. Bu tavuklarımızı öbür tarafa attık. Büyük kümese attık iki tanesini. Horozları daha doğrusu. Lakin bunlar tekrardan geri geliyor. Kanatlarından hafiften bir kesme yaptık ama yine çare olmadı. Yine maalesef geri geliyorlar. Şöyle odunlardan da parçalamış annemler. Tabii buralar biraz darmadağınık duruyor bir türlü. Yani ne kadar toparlayacaksak toparlayalım, tekrardan bir şekilde dağılıyor. Buradaki bahçelerde bulunan malzemeleri artık şey yaptık. Yok ettik, öyle diyebilirim. Bahçedeki malzemeleri işte hasat edilecek, burada fıstıklar vardı vesaire. Hepsini şey yaptık, hasat ettik vesaire. Şimdi de bu görmüş olduğunuz yerde yerleri belledik artık. Kış ayı için hazırlık vesaire yapılacak. Gördüğünüz gibi bazılarının irilikleri daha güzelken bazıları daha ufaklar. Ama bunların şu avantajı var. Burası zaten Akdeniz bölgesi. Havalar çok fazla burada soğuk değil. Yani kışında birçok bölge gibi değil. Dolayısıyla bunlar artık kendilerini kurtardılar. Yani bunlar normal kümeslerde yaşamını herhangi bir ısı aletine ihtiyaç duymadan devam ettirebilirler. Yaşarlar, yani ölüm gerçekleşmez.
Çok büyük ihtimalle tabii %100 değil bu ama yani bunlar o açıdan kendilerini kurtarmış civcivler, tavuklar olarak biz bunlara bakıyoruz. Yani bu şekilde. Şimdi yeni çıkımlar var. Bu da Light Sussex şeyimiz, zibritimiz Light Sussex diye isim geldi. Emektar, 3 yaşının üstünde, bazen büyük kümese gidiyor, bazen buralarda takılıyor kafasına göre. Bu da bu şekilde takılıyor. Mahmuzu anladığım kadarıyla düşecek. Sonradan tekrardan mı çıkıyor acaba? Çok anladığım bir şey de değil ama sol mahmuza baktığımız zaman o bir kılıf var gibi sanki. Sonunda zaten sağ taraftaki daha küçük, soldaki daha büyük. Muhtemelen o da düşecek. Yeniliyor yani kendisini. Yaşlı bir tavuklarımızdan, horozlarımızdan bu da. Burası böyle bir yer zaten. Buradaki evler hep müstakil. Yanında görmüş olduğunuz gibi kazlar vesaire var. Komşunun kazlar var. Biz o tarz şeyler beslemiyoruz genelde. Ben bir ara bir heves etmiştim bu süs tavuklarına da. Ondan sonra hiç tekrardan zaten bulaşmadım. Yani görsel şey güzel ama yarar anlamında çok insanlara, bizlere pek bir yararı olamıyor maalesef. Yani yumurta ve et anlamında onu kastediyorum. Yoksa illaki doğaya, insanlara yararı var ama çok fazla bu anlamda yararları olamıyor. Civcivlerimiz bu şekilde 2,5 ay geçtiler. İyiler, sağlık durumları iyi. Dediğim gibi bir vefat oldu ama o neden oldu? Yani bir anda gitti. Onun haricinde sağlık durumları iyiler civcivlerin. Yedikleri, içtikleri, yemleri vesairesi hep yerli yerinde. Yağmurlar bazen hani çok yağışlı olabiliyor. O zamanlarda kümesten mümkün mertebe çıkarmıyoruz. Ama normal şartlarda dışarıda çıkarıyoruz. Artık daha normal yemlere geçtik. İşte buğdaydı, mısırdı, arpaydı, o şekilde büyüklerin beslendiği gibi besliyoruz. Hani bunu da belirtmek istiyorum. Belki birçok kişiye bunlar küçük görünebilir ama hani bu etlik piliç yemi olsun, yumurta yemi olsun, bu tarz şeylerle genelde besliyorlar. Biz o şekilde yapmadık, yani yapmıyoruz şu anda. Dolayısıyla ona göre yani 2,5 aylık derken buna göre değerlendirmek lazım ki ya bunlar netice itibariyle de kırılmış hayvanlar. Yani herhangi bir orijinalliği yok. Yani bir Light Sussex'in ya da bir Astrolop orijinali değiller. Kırılmış hayvanlar. Dolayısıyla ebat anlamında, şey anlamında küçük olmaları da çok anormal değil.
Şöyle hala saldırganlığı geçmedi Ziprid'in de. Hala gördüğü zaman mümkün mertebe saldırır bizlere. Birazcık üstüne gitsem saldırır. Zaten yaklaşıyor sürekli, böyle yem yiyormuş gibi yapıyor bir de. Halbuki yem yeme ile alakası yok. Anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Civcivlerimiz bu boyuta geldi. Yeni civcivlerimiz çıktı. En yakın zamanda onların da çok daha güzel bir videosunu çekeceğim inşallah. Hatta kuluçka makinesinin ve kuluçka sürecini baştan sona bir toparlayıp güzel bir şekilde videosunu ayarlayıp onu da paylaşmayı düşünüyorum. Bu şekilde tavuklarımız bu seviyeye geldiler. Kafamda bir fikir demeyeyim de yani bir düşünce var. Aslında bu çok olumlu karşılanan bir şey değil, bunu biliyorum. Lakin bunu yapma durumunda da biraz kalacağız galiba. Bu görmüş olduğunuz 2,5 aylık civcivler ve şu görmüş olduğunuz daha yetişkin işte horozlar. Horoz daha doğrusu. Bunları şu büyük kümese tekrardan koymayı düşünüyoruz. Artık ona göre de bir oraya bir ayar verip, yani bunların kaçtığı yeri biliyorum. Bizim yapmış olduğumuz şu arka taraftaki yumurtalık folluklarını oradan bunun çatısına zıplıyorlar ve çatıdan da bu tarafa geçiyorlar. Ona bir engel yapıp, yani çok zor olmaz mutlaka. Ona da bir engel yapıp bunları da çıkartmamayı düşünüyoruz. Diğerleri zaten oradan çıkamaz. Ama büyüklerin içinde, yani olumsuz dediğim tarafı büyüklerin içinde muhtemelen çok iyi etkilenmezler, kötü etkilenebilirler. Fakat bu durumda da acaba hani kümesin birini onlara mı ayırsak diye düşünmüyor değiliz yani. Belki bir müddet daha bu küçükleri burada tutarız ama bu büyükler kesinlikle gidecek ve hani geri çıkamayacak şekilde bunları muhtemelen göndereceğiz. Öyle gözüküyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.